Arkadaşlar hepinize merhaba. Kısık sesle konuşuyorum çünkü ablam uyuyor ve ablam uyurken ben onun makyaj malzemelerini kullanacağım ve banyoda onun yüzüne yaptığı böyle maske falan var. Onu yapınca ölçüye benziyor. Ama sonra çok güzelleştim zannediyor. Ben onları kullanacağım. Bunu neden yapacağımı merak ediyorsanız, çünkü eğer bir önceki videomuzu izlediyseniz o videoyu almış o. Biliyorsunuz benim pastel kalemimi almıştı. Benden gizli almış. Ben ona demiştim intikamımı alacağım diye. Şimdi intikam vakti. Ama asla yakalanmamam lazım çünkü çok güzel. Ve bir şey diyeceğim. Ablamın bana kızmasını istemiyorsanız bu videoya 50 like gelsin ve her gören kızma yazsın yorumlara. Tamam mı? Yorumlara kızma yazın. Belki bu video çok izlenirse, çok yorum alırsa, çok beğeni alırsa ve ablamın kanalına çok abone gelirse oradan abone olma yazısına da tıklayıp kanalına abone olun ki bunlar olursa belki bana kızmaz. Tamam mı? Şimdi operasyona başlıyoruz. Ben hazırım. Şimdi buradan pıtı pıtı gitmemiz lazım.
Fıtı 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 fıtı.
Önce banyoya gideceğiz, aşağıya maske yapacağız. Çünkü makyajdan önce maske yapmamız lazım. Gidiyorum tıpı tıpı pıtı. Bu fotoğrafı bilerek çekmedim ya. Niye çıktı bilmiyorum. Videodayız. Pıtı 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 pıtı. Ayak seslerimin duyulmaması lazım. Uyanırsa vallahi beni parçalar YouTube'a bu videoyu atamadan, intikamımı alamadan. Hadi punklar gidelim. Şşş, sessiz. Buralar benim oyun odam olduğum için hızlı geçebilirim bence.
Fıtı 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 fıtı.
En tehlikeli bölgeye geldik. Ablam uyuyor. Şşş, sakın ses yapmayın. Pıtı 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 pıtı. Neyse ki beni duymuyor. Dil de çıkardım ona. Ama neyse duymadan gidelim. Oy, makyaj malzemeleri de çok güzel duruyor. Çok heyecanlıyım kullanacağım için. Oley. Önce maskeler ama maskeler. Belki ablamın kıyafetlerini de giyelim ha. Daha çok güzel. Ama unutmayın videoya kızma yazmayı, tamam mı, yorumlara. Bir de like atmayı. Çok güzel yoksa. Ablamın odasından çıktık. İyi yırttık valla. Şimdi banyoya gidiyoruz. Annem de görmesin çünkü o görürse kesin söyler. Kimseye söylemeyeceğiz punklar. Bu sadece sizin ve benim aramızda. Haydi gidelim. Söylerseniz dalalım.
Punklay, şimdi bütün tehlikeli atlatıp banyoya geldik. Bunu kutlamalıyız. Şimdi ablam gibi davranmaya başlayabilirim. Ablam buraya geliyor. Böyle aynaya bakıyor. 10 saat, 10 saat, 10 saat bakıyor. 10 saat dişlerini fırçalıyor, fırçalıyor, fırçalıyor. Sonra 10 saatte hazırlanıyor falan filan. Maskeler yapıyor. Saçlarına bir şeyler sürüyor. Ben de yapacağım. Ben de kızım ya. Ben de kızım yani. Değil mi? Ne olacak? Bana da versin. Şimdi bakalım ablamın neler varmış. Bir sürü şeyler var. Bakayım neler var. Önce şurada bir diş fırçası var. Bana diş fırçası almadılar. Ablamınkini kullanayım. Ay o da çok bir şey olur ya. Neşi'nin de ne yediği belli değil. Onunkini kullanmaktan vazgeçtim. Kullanmayacağım. O kadar da değil canım. O zaman maskelere bakalım. En heyecanlı yer. Oo, maskelerden önce. Of. Ya da önce maske yapalım ya. Bilmiyorum, karar veremedim. Üstteki pembe şeyleri görünce aklım gitti de. Neyse, önce maskemizi yapalım. Punklay, sizi şöyle koyuyorum. Şu kamerayı şöyle koyuyorum. Koyamıyorum. İnşallah kırılmamıştır. Punklay'ım, şu anda kamerayı koydum ama umarım kameraya şu falan gelmez. Yoksa ablam bu sefer beni bitirir. Şimdi ablamın maskelerine bakalım. Oo, mor maske. Bu çok güzelmiş. Karşın. Diğerlerine bakalım. Oo, yeşil maske. Bu da çok güzelmiş. Hepsini bir arada yüzümüze koyabiliyor muyuz? Oo, kırmızı maske de var. Ben kırmızıyı istiyorum. Hepsini yapmayayım da ablama da karşın. Sonra çabuk fark eder. Bu üç maske de nereye gitti der. Bunları yerine koyalım. Şimdi kırmızı maskeyi yapma zamanı.
2,000 years later.
<gasps> Pugayım özüye benzedim. Ablam da aynı böyle oluyordu ama. Çok komik oldum. Acaba bu yüzümde ne kadar bekleyecek? Böyle mi yaşayacağım yoksa? Şimdi ne yapsak? Punklarım yüzüm yanmaya başladı ya. Ablam nasıl yapıyor bunları? Ben yıkayacağım artık yüzümü. Suyu açayım da. <gasps> Oh, hoş karşın kamerayı saçıyordum.
The end.
Bu sefer mahvoluldum. Şimdi yıkayalım. Bakayım aynaya nasıl olmuşum. Ablam aynaya bakıp diyor ki gençleştim resmen. O kadar mı fark eder?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Falan diyor yani. Kendisini bayağı beğeniyor. Ben de ona dalga geçiyorum. Bir maskeyle neler olabilir ya? Yüzüm yanmaya başladı ha. Sanki bu maske bana göre değil. Neyse biz şu pembe şeyleri deneyelim. Çok güzel duruyorlar. Sizi yine suyun altına koyacağım ama ıslanırsanız benden değil. Oh şu kremi sürelim. Oh sür sür. Oh yandan yandan. Ay mis gibi de kokuyor ya. Mis gibi oldum. Bunu çok beğendim. Tam bana göre. Sanırım çocuk kremi pembe ondan. Aa fış fış var. Bunu da sıkalım. Güzel kokalım. Fış fış.
Fıçı fıçı, oh oh oh, çok güzel oldum ya. Bayağı da güzelim. Çok güzel kokacağım ama umarım kokudan anlamaz. Bence bunlarla ben bayağı bir güzel oldum. Şimdi makyaj yapmaya gidebiliriz. Hadi gidelim, en eğlenceli yer. Ya Punklay, biz geldik de nasıl yapacağız? Bu malzemeler tam ablamın yatağının orada. Ya ses çıkarsa? Aman neyse, bir şey olmaz. Yakalanmayız bence. Ablam gibi şimdi şu koltuğa oturuyorum. Şu fırçayı alayım elime. Bunu buraya koyacağım. Siz beni umarım görürsünüz. Bence böyle güzel oldu. Başlayabiliriz. Bunu alalım. Önce ablam gibi yüzümüze şunlardan sürelim. Ay çok güzelmiş yenge. Bu çocuk şeyi mi acaba? Çünkü pembe. Ablam benim pastel boyamalıysa böyle olur. <gasps> Ay ses çıkıyordu ha. Aşk karşına yakalanıyorduk. Şimdi başka şeyler sürmek istiyorum. Bunları bırakalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Ay burada bir sürü renkler var. Bu hepsini karıştırıp mı sürülüyor acaba? Aynaya da göremiyorum ki. Boyum yetmiyor boyum. Karıştıralım şöyle hepsini. Pembe, kırmızı, sarı, siyah, mor, mavi. Oh çok güzel oldu. Yüzüme bak. Ay gerçekten çok güzel oldum. Tek ihtiyacım herhalde ablamın makyaj malzemelerini kullanmakmış. Şimdi bunları bırakalım da yüze geçelim. Aa pembe. Hem de tam da benden çaldığı pastel boyama benziyor. Ben bunu alayım da bununla boyama yapalım. Evet. Pastel boya gibi kullanalım bunu. Dudağıma da süreyim. Oh. Yam. Şüpheli oldum ya. Azıcık da parfüm. Kalpli parfüm. Oh çok güzel. Oley. Ay çok güzel kokuyor. <gasps> Yere düştü. Ne oluyor ya? Ne bu ses? Senin ne işin var burada? Sen niye yatmıyorsun bu saatte? Ben bir şey yapmıyorum. Yatıyordum, tuvalete gelecektim. Yanlışlıkla senin odana gelmişim. Oturmuşum buraya. Senin yüzün hali ne? Senin yüzün hali ne? Benim makyaj masamın hali ne? Benim makyaj masamın hali ne? Parfümüm niye yerde? Çabuk konuş. Ne yapıyorsun burada? Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şeyini kullanmadım. Sadece karıştırıyordum. Senin o zaman yüzün niye böyle? Bekle, bekle. Elime bez alıp geliyorum. Bekle. Elime bez alıp geliyorum. Şimdi bakacağım senin yüzünde ne var ne yok. Yanaklara bak. Dudaklara bak. Ne yaptın sen? Sen benim makyaj malzememi nasıl kullanırsın? Bekle sen bekle. Gel bakayım ben senin yüzünü bir şu bezle silelim de. Bak sinirden kaşım titriyor bak. Sen benim makyaj malzemelerimi nasıl kullanırsın ya? Gel buraya. Otur şuraya. Otur. Vay ay ya. Of yakalandım ya. Punklar, videoyu kesmem lazım bir yerden. Gel buraya, hala konuşuyorsun.
Ablam fark ederse beni bitirir.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bembeyaz havlu kıpkırmızı oldu. Bu surat ne? Bu surat ne?
Bu kamera ne? Sen bir de video mu çekiyorsun? Sen bir de benden habersiz video mu çekiyorsun? Kapat şu videoyu. Çabuk kapat şu videoyu. Çabuk. Çabuk kapat şu videoyu, ben sana yapacağım biliyorum. Punglay özür dilerim. Punglay yakalandım ben şimdi kapatıyorum. Hala Punglay diyor. Hala Punglay bay bay. Yuyuma kızmayacın kızmayacın. Kaşım titriyor sinirden.